Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'de güvenli alım seviyeleri nerelerdir? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Güncel fiyat yirmi iki bin yüz seviyesinde destek bölgesini aşağı yönlü deniyoruz an itibariyle arkadaşlar. Güvenli alım bölgesi olarak ilk alım seviyesi burasıdır Luna Classic Coin'de. Yani elinde olan varsa tepeden maliyetlenmiş buradan ekleme yapabilir gönül rahatlığıyla. Elinde olmayan için ve Luna Classic Coin maliyetlenmek için ise e, isteyenler için ise burası güvenli bir ilk alım bölgesidir. Kademeli alım yapıyoruz her zaman için. Kademeli alım bizleri orta uzun vadede olası geri çekilmelerde e, ekleme yapma fırsatı verdiği için arkadaşlar e, olası geri çekilmeli hareketlerden korur. Kademeli alım önemlidir. Burası da kademeli alım yapmak için ilk seviyedir. Elinde olmayanlar buradan ilk alımlarını yapabilirler. Eklemeler için de arkadaşlar ilk ekleme seviyesi on altı bin yüzdür. yirmi iki bin yüzden maliyetlenen bir yatırımcı için ilk ekleme seviyesi on altı bin yüzdür. İkinci ekleme seviyesi on iki bin sekiz yüz kırk sekiz ve üçüncü ekleme seviyesi dokuz bin yedi yüz altmış ikidir. E, düzenli bir şekilde sermayenizi doğru kontrol ederek bu seviyelerden güvenli, e, olası düşüşlerde güvenli alımlar yapabilirsiniz. İlk alım içinde bulunduğumuz seviye gayet uygun bir seviyedir ki, e, yakaladığınız zaman arkadaşlar, malda olduğunuz zaman, e, olası bir haberle gelebilecek yükseliş buradan minimum üç x kazanç sağlamanıza neden olacaktır. Onun dışında Classic Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.